Bu sefer de kırmızı söküyorum. Bakın kırmızının dibini söküyorum. Kırmızı elbise geldi. Triko. Bunu söküyorum. Herhalde bu sökülmez tahminim. Daha bunu geçmeye gerek yok. Tabii. Evet, geçmeye gerek yok. Bu buradan sökülmez. Ondan sonra yarın gidecek tabii. Sökeceğim. Nermin kız hasta mısın? Nerelerdesin? Hiç gözükmüyorsun Nermin. Dedim saçım mı görünüyor acaba? Allah la ilahe illallah Muhammed Resulullah. İşte benimki de iğneyle kuyu kazmak. Öyle derler ya hani. Olsun 200 lira da 200 liradır. Harçlığım çıkar. Topluluk kurallarına uyuyorum canım. Aha koptu. Aha koptu. Topluluk kurallarına uyuyorum. Küfür etmiyorum, bir şey etmiyorum canlı yayında. Niye hiç paylaştıkları göremiyorum ki? Beceremiyorum. Uğraşmada uğraşmıyorum bunun özelliklerine. Evet. Şimdi bu. Aman 9 tane olmuş, bir abone yok ama. Vallahi ben kimin yazdığını göremiyorum şu anda. Ne zaman göreceğim bilmiyorum. Katılanlara teşekkür ediyorum ama kimin katıldığını görmüyorum. Niye görmüyorum bunu?
Niye körmeyerim onu? 16 kişi olmuş. Ben daha göremedim kimin katıldığını. Zorlu değil. Buraya bakalım. Topluluk denetimli sohbet filtresini başlıca amacı. Ya ne amacından bahsediyor insan arkadaş ya. Veriyorsan ver. Yok, o da değil. Hı hı. Hanımlar göremiyorum. Kusura bakmayın. Çıkmayı. Herhalde çıkacak bir ara. Ben bunu sökene kadar o çıkar. Yazanları göremiyorum şu anda. Hiç kimseyi göremiyorum. Arayanlardan girenler de sağ olsunlar. Hiçbirini göremiyorum. Böyle ediyorum yok. Böyle ediyorum yok. Böyle ediyorum yok. Gitti. Canlı yayın gitti. Yeniden geldi. Ha, şimdi geldi. Ha, bu herhalde şey Fransalı. Franç Zirek Mal. Merhaba. Ya Azerbaycanlı ya Hindistanlı ya Pakistanlı. Bilmiyorum nereli. 4 dakika olmuş. Hiç, oturup sohbet ediyorum. Canım sıkılıyor. Televizyon yok ya. El işi yapıyorum. Ne oluyor canlı yayın açmayla? Selam mesaj. Aleykümselam. Sağ olasın Sadiye Işık Hanım. Allah seni korusun. Allah cümlemizi korusun. Herhalde bu Azerbaycanlı. Eklen selam abla selam. Selam etmiş. Ne dikiyorsun abla? Eteğin bak, elbise getirdiler. Elbise uzun gelmiş. Söktüm dibini. Söküyorum. İlmek ilmeğe söküyorum. Kısaltıyorum dibini. Bakın şöyle kısaltıyorum elbisenin dibini. O yüzden Terbiyesizler. Bir şey yazmışlar. Terbiyesiz kelime. Ayıptır, ayıp. Ayıptır. Başka işiniz mi yok sizin? Ümre'ye gideceğiniz mi? Ondan bahsedin siz. Ümre'ye, hacca. Ben Ümre'ye gideceğim. Allah izin verirse. Beyim müsaade ederse Ümre'ye gideceğim. Allah izin verirse. Kolay gelsin diyenlere sağ ol. Ben ne bileyim Dilişte Deniz kim? Daha bir abone. Ha, kapatacağım. Bir tane abone yok. Elbise dipi yapıyorum kızım. Elbise dibi. Elbise dibi kısaltıyorum elbiseyi. Ama bir aboneye o da yayın olmaz. Abone olsaydınız devam edecektim. Abone.